Improve your Turkish. Dinleyiniz ve okuyunuz. Büyükanne ve büyükbabayı ziyaret. Merhaba, benim adım Hasan ve ben 13 yaşındayım. Benim Zeynep adında bir de kız kardeşim var. Zeynep 10 yaşında. Bu hafta sonu annem ve babam iş görüşmesi için şehir dışına çıktılar. Bundan dolayı bu hafta sonu bizi büyükanne ve büyükbabamızın yanına bıraktılar. Büyükannem ve büyükbabam biz onları ziyaret ettiğimizde çok mutlu oluyorlar. Hafta sonu ben büyükbabam ile bahçe işleriyle uğraştık. Bahar geldiği için bahçeyi düzenledik ve bahçeye yeni çiçekler diktik. Zeynep de büyükannemle birlikte mutfakta yemek ve kek hazırladılar. Yemekler hazırlandıktan sonra büyükannem Zeynep'e fotoğraf albümünü gösterdi. Fotoğraf albümüne bakmak Zeynep'in çok hoşuna gidiyor. Fotoğraflara bakmak büyükannemin de hoşuna gidiyor. Çünkü fotoğraflar onun anılarını tazeliyor. Akşam olunca büyükannem ve Zeynep sofrayı kurdular. İlk önce yemek yedik. Yemeğin ardından birbirimize gün boyunca neler yaptığımızı ve nasıl eğlendiğimizi anlattık. Arkasından çay içtik. Çayın yanında tatlı olarak büyükannemin ve Zeynep'in beraber yaptıkları çikolatalı elmalı kekten yedik. Büyük babam ve ben keki çok beğendik ve büyük annem ile Zeynep'e teşekkür ettik. Kardeşim ve ben mutlu ve yorucu bir gün geçirdiğimiz için erkenden uyumaya gittik. Okuyunuz.
Peki siz büyükanne ve büyükbabanızı en son ne zaman ziyaret ettiniz? Yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.